mutabakatı imzalamak üzere masadaki yerlerinize alalım. Ve bu tarihi anı birlikte ölümsüzleştirelim. Çok heyecan verici, umut verici Metinleri de alalım önlerini lütfen. Evet, evet, evet. 23 sayfalık güçlendirilmiş parlamenter sistem metni ciltlendi. Dolma kalemleri hazır imzalanmak üzere. Bu tarihi sorumlulukta güçlendirilmiş parlamenter sisteminin birinci adımı mutabakat metni imzalanacak birkaç dakika sonra. Ha, pardon, 48. 48 sayfaymış değerli izleyiciler. Biz <laughs> 23 sayfasını Evet, ciddenince öyle oldu. Sayın Karamoğluoğlu'nun da metnini alalım ve şimdi hep birlikte bu tarihi imza törenine tanık olalım. yarının Türkiye'si için güçlendirilmiş parlamenter sistemi mutabakat metni şimdi imzalanıyor altı siyasi partinin genel başkanları tarafından. Muhteşem bir an, umut verici Türkiye için. <laughs> Yaşasın demokrasi. Türkiye siyasi tarihine geçecek bu an çok değerli. Bu fotoğraf çok değerli. Türkiye'nin bu fotoğrafı görmeye çok ihtiyacı var. Yarının Türkiye'si için. Size ön tarafa bir aile fotoğrafı almaya davet ediyorum. Şöyle buyurun. Evet öne geçeceksiniz. Lütfen arkadaşlar arkayı boşaltırsak memnun olurum. bu tarihi anı ölümsüzleştirmek Ölkezi için tarihi fotoğrafı değerli izleyenlerimizin önünde, tüm Türkiye'nin önünde bu uzlaşı, bu birliktelik fotoğrafını ölümsüzleştiriyoruz. Hayırlı olsun Türkiye'ye. I lost. I lost.